Sevgili GÜNİZ abla, artık gerçekten dayanamıyorum. Sevgilimle 3 yıldır beraberiz ve kıskançlığı dayanılmaz noktaya vardı. Çaktırmadan yapabilse bana GPS taktıracağına eminim. Hatta taktırmış da olabilir, emin değilim. Her şeye rağmen onu çok seviyorum. Ayrılmak istemiyorum ama bu kıskançlıklara daha fazla dayanamayacağım. Ne yapmalıyım?
Sevgili kızım, kıskançlıkla mücadele etmek zordur. O yüzden etme. Bırak kıskansın. Hatta kıskandırmak için elinden geleni ardına koyma. Çünkü önemli olan kıskanması değil, kıskandığı sırada dönüştüğü kişi. Kıskançlık yaparken ne hale geldiğine iyice bak. İnsanlıktan çıkıyorsa hemen topukla. Yok katlanabilir, sevimli bir hali varsa ondan zarar gelmez sana. Arada da onun sana yaptığı gibi sen de onu kıskanmayı unutma. İçinden gelmese bile kıskanıyormuş gibi yap. Ki pişman olma ihtimaline oyna. Ayrıca etme bulma dünyası. Kıskançlık etsin, kıskançlık bulsun. Öperim.